Başlayalım dilerseniz. Konumuz malumunuz gençliğimiz ve geleceğimiz. Yani e, gençliğine sahip çıkamayan geleceğine de sahip çıkamaz e, malumunuz. Bunun için ilk önce şöyle bir sorumuz olacak size hocam. E, sizin ifadenizle genç kimdir hocam?
Evet, hep konuşuyoruz tabii, umutlarımızı yüklüyoruz, hayallerimizi yüklüyoruz, öneminden bahsediyoruz, kıymetinden bahsediyoruz, gençlik üzerine konuşuyoruz. Nasıl tanımlamalıyız gençliği ve gençleri? Ee, yok yok. Nasıl tanımlamalıyız gençleri ve gençliğimizi? Bu önemli. Tabii akademik tariflere baktığımız zaman çok şey söylenebilir. Efendim belli yaş aralığından, belli duygu yoğunluğundan e, hareketle tanımlar yapılabilir. Nitekim genel geçer tanımlara, Milli Eğitim e, Bakanlıklarının e, tanımlarına, akademik tanımlara, Wikipedia ve benzeri e, medya alanlarına baktığımızda e, genelde insanın fiziki gelişimi ve hayat serüveni üzerinden tanımlar yapılır. Yani kişinin e, buluğa ermesiyle başlayan, e, psikolojik ve biyolojik bakımdan çocukluğun sonu ile e, e, toplum hayatında sorumluluk alma döneminin başladığı süreç. Yani on iki yirmi dört yaş aralığı, e, bazen bu e, bir iki rakam e, değişmeyle zikredilebilir belli alanlarda ama genelde insanın e, psikolojik açıdan, fizyolojik açıdan, e, hatta e, e, duygusal, bilişsel ve benzeri açılardan e, yeni bir döneme başladığı bir çağdan bahsediyoruz. Belli yaş aralığından. E, bunu sosyolojik olarak e, ele aldığımızda toplumla tanışma, sorumluluk alma, hayata dahil olma süreci başlar. Bunu biyolojik olarak ele aldığımızda insanın bir takım fiziki değişimleri, gencin insanın dikkatini çeken fiziksel değişimler. Bunu duygusal ve bilişsel açıdan ele aldığımızda e, duygu dünyası, hayal dünyası, e, gelecek tasavvuru e, ve benzeri açılardan e, hızlı e, gelişmeler ve değişimlerin yaşandığı dönem. Bütün bunları toparladığımızda biz insanın ortalama on iki yaşıyla başlayan ve yirmi dört yaşına kadar devam eden hayat serüveni içerisindeki dönem. Aynı şekilde biyolojik olarak, duygusal olarak, bilişsel ve psikolojik olarak hızlı değişimlerin yaşandığı, gelgitlerin yaşandığı bir dönem.
E, bu e, akademik açıdan baktığımızda böyle. Ama e, bu akademik ya da fiziki boyutun çok ötesinde bizim e, gençlikle ilgili bir duygu dünyamız, bir tasavvur dünyamız var haliyle. E, idealler üzerinden yaklaşılır, hayaller üzerinden yaklaşılır. İnsan hayatının özel bir dönemidir. E, insan hayatının güzel bir dönemidir. Şimdi elbette hayatın her döneminin kendine ait özellikleri var. Çocukluk döneminin bir masumiyeti var, gençlik döneminin bir heyecanı var, yetişkinlik döneminin bir tecrübesi var.
Evet.
İnsan bunların toplamı esasında. Yani biz insanı konuşurken isteriz ki çocukluk döneminin masumiyetini kaybetmeyelim. Gençlik döneminin heyecanını muhafaza edelim. Yetişkinlik döneminin tecrübesini asla ihmal etmeyelim, mutlaka kullanalım. Bu dönem içerisinde gençlik dönemi daha çok öne çıkar. Büyük ideal sahipleri gençlere yönelik hitabeler yazar. Mehmet Akif'ten Necip Fazıl'a kadar yakın tarihten biz bunu biliyoruz.
Evet.
Bu o, akademik tanımın ötesine geç, geçtiğimizde e, mana üzerinden, ideal üzerinden tanım yaptığımızda benim hoşuma giden bir ifade var. Der ki genç inancı ve ideali uğruna fedakarlık yapabilen insandır. Genç dediğimizde bir defa bir inancı olacak, bir heyecanı olacak, bir ideali ve hayali olacak.
Evet.
İnancının, heyecanının, idealinin peşinden gidebilen, fedakarlık yapabilen, bu uğurda hayalinin, inancının, idealinin uğrunda çalışabilen insan. Bu tanım çok daha heyecan verici geliyor bana. Sadece bir yaş aralığından bahsetmiyor çünkü. Sadece bir e, fiziksel ve duygusal süreçten bahsetmiyor. Hepsinin üzerinde, hepsini kuşatacak şekilde genç, heyecanlı olacak, inancı olacak, hayali olacak. Bu inancın, bu hayalin e, peşinden bir hareketi, bir aksiyonu olacak. Dolayısıyla e, ideal sahibi insanların perspektifinden baktığımızda genç, inancı olan, ideali olan ve bu uğurda çalışan insandır. Bunu merkeze almak lazım.